Bir varmış, bir yokmuş. Uzak, masmavi gökyüzünün altında, yemyeşil ağaçlarla çevrili bir ormanda, Pofi adında pamuk gibi tüylere sahip minik bir tavşan yaşarmış. Pofi'nin en sevdiği şey, akşam olunca yumuşak bir tepenin üzerine çıkıp gökyüzünü izlemekmiş. Yıldızların yanıp sönen ışıkları, yaprakların arasından süzülen ince rüzgar ve gecenin huzurlu sessizliği Pofi'nin içini sıcacık yaparmış ama Pofi uzun zamandır merak ettiği bir şey varmış. Her gece aya bakar, kafasını yana eğer ve şöyle düşünürmüş. Ay neden bazen incecik bir tırnak gibi, bazen de yuvarlak bir top gibi görünüyor? Acaba saklambaç mı oynuyor? Bir akşam gökyüzü tertemizmiş. Yıldızlar pırıl pırıl parlıyormuş. Pofi yine tepesine oturmuş, aya bakarak iç çekmiş. Tam o sırada ay tatlı bir gülümsemeyle parlamaya başlamış. Işığı öyle yumuşakmış ki sanki Pofi'nin üzerine bir battaniye seriyormuş gibi hissetmiş. Birden ayın sakin, yumuşacık bir sesi duyulmuş. "Merak etme minik tavşan. Ben hep buradayım. Bazen küçüğüm, bazen büyüğüm ama asla kaybolmam. Sadece şeklim değişir. Gökyüzünde dolanırken seni izlemekten hiç vazgeçmem." Pofi şaşkınlıkla gözlerini kırpmış. "Gerçekten mi Ay?" demiş fısıldayarak. "Yani beni hep görüyor musun?" Ay hafifçe parıldamış. "Evet Pofi, sen o tepenin üzerine her çıktığında ben de sana bakıp ışığımı gönderiyorum. Sen yalnız değilsin. Ben hep buradayım." Pofi'nin içi bir anda öyle bir huzurla dolmuş ki yumuşacık tüyleri rüzgarla birlikte hafifçe sallanmış. Minik kalbi sakin sakin atmış. Ay Pofi'yi biraz daha aydınlatmış ve şöyle fısıldamış. "Şimdi gözlerini kapat. Işığım seni güzel rüyalara götürsün." Pofi başını gökyüzüne doğru kaldırmış. Ay'a son bir kez gülümsemiş. Sonra yumuşacık çimenlere kıvrılmış. Kulaklarını kapatarak gözlerini yavaşça kapatmış. Ayın ışığı Pofi'nin üzerine ince bir örtü gibi serilmiş. Rüzgar hafifçe esmiş, ağaçlar tatlı tatlı hışırdamış. Uzakta bir baykuş uhu uhu diye ninni söyler gibi ötüyormuş. Ve Pofi ayın sıcaklığıyla sarılıp derin bir uykuya dalmış rüyasında, ayla birlikte gökyüzünde uçmuş, yıldızların arasında zıplamış, bulutların üstünde yuvarlanmış. O günden sonra Pofi her gece ayı gördüğünde gülümsemiş, ay da her seferinde yumuşak ışığıyla ona karşılık vermiş. Ve minik tavşan Pofi her gece ayın ışığında en güzel rüyaları görmeye devam etmiş.